Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi resmi gazetede yayımlandı. Başvurular üç Mart itibarıyla alınmaya başlandı. Sosyal Güvenlik Kurumu normalde emekli aylığı başvurularını iki hafta içerisinde sonuçlandırıyor. Ancak E Y T ile iki milyon iki yüz yirmi beş bin kişinin emekli olması beklenirken yoğunluk yaşanıyor. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte önümüzdeki günlerde emekli olacak ve maaş almaya başlayacak kişiler, bayram ikramiyelerinden yararlanıp yararlanamayacağını merak ediyor. Bayram ikramiyeleri her emekli birey tarafından alınan bir haktır. Buna göre, Nisan ayında ilk maaşlarını alacak olan E Y T'liler yirmi bir Nisan'a denk gelen Ramazan Bayramı öncesinde de ikramiyelerini alacak. iki bin yirmi üç yılında emekli maaşı zam oranı yüzde otuz oldu. Emekli bayram ikramiyelerine bu oranda zam yapılması durumunda bayram ikramiyesi bin dört yüz otuz T L seviyelerine yükselecek. Konuyla ilgili resmi bir açıklama yapıldığında detaylar eklenecektir. Ramazan ayı bu yıl yirmi bir Nisan'da başlayacak. Bayramdan en geç bir hafta önce ikramiye ödemelerine başlanması bekleniyor. Emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda yapılan ikramiye ödemeleri bin yüz lira olarak yapılıyor. iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak emekli bayram ikramiye tutarları belli olmadı. Ödemenin yapılacağı tarihte, emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malüllüğü aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlara ödenir.